Bazı gerçekler öyle tuhaftır ki, bir kere duyduğunda asla unutamazsın. Mesela, Satürn'de elmas yağmuru yağdığını biliyor muydun? Ya da balın binlerce yıl bozulmadan kalabildiğini. İşte bugün, seni şaşkına çevirecek ve arkadaş ortamında bunu biliyor muydunuz diye hava atmanı sağlayacak birbirinden ilginç ve akıl almaz gerçeklerle karşındayım. Beynini ters köşe yapacak bu bilgileri öğrenmeye başlayalım. Bal yüzyıllarca bozulmaz. O arkeologlar, eski Mısır mezarlarında üç bin yıllık bal bulmuş ve hala yenilebilir olduğunu tespit etmişler. Ahtapotların üç kalbi vardır. Üstelik yüzdüklerinde bir tanesi durur. Satürn'de yağmur elmas şeklindedir. Satürn ve Jüpiter'in atmosferinde karbon yoğunluğu o kadar fazladır ki, buradaki fırtınalar gerçek elmas yağmurları oluşturur. Deniz kestanelerinin anüsü kafasındadır. Bunu artık unutmak mümkün değil. Bir insanın kalbi, hayatı boyunca yaklaşık üç milyar kez atar. Tavuklar dinozorlara daha yakındır. O bilim insanları, tavukların T L ile yakın akraba olduğunu kanıtladı. Koalalar neredeyse insanlarla aynı parmak izine sahiptir. Öyle ki, koala parmak izleri bir suç mahallinde insan izleriyle karıştırılabilir. İçtiğin su, dinozorlar zamanından kalmış olabilir. O dünyadaki su, milyonlarca yıl boyunca sürekli olarak döngü halindedir. Venüs'te bir gün, bir yıldan daha uzundur. O Venüs'ün kendi etrafında dönüşü, Güneş'in etrafında dönmesinden daha uzun sürer. Bir kağıdı kırk iki kez katlayabilirsen, Ay'a ulaşabilirsin. Ama pratikte bu neredeyse imkansızdır. İnsanlar uzayda daha uzun olur. O yerçekimi olmadığı için omurlar arasındaki boşluklar genişler ve bir astronot uzayda birkaç santimetre uzayabilir. Bir salyangoz yıllarca uyuyabilir. Bazı salyangozlar aşırı kuraklık dönemlerinde üç yıla kadar uyuyabilir. Plüton, Güneş'in etrafında henüz tam bir tur atmadı. Plüton bin dokuz yüz otuzda keşfedildi. Ancak bir turu tamamlaması yaklaşık iki yüz kırk sekiz yıl sürdüğü için, keşfinden beri henüz Güneş etrafında tam bir tur atmadı. Karıncalar çiftleştikten sonra patlar. O erkek karıncalar çiftleşme sırasında patlayarak ölür ve genetik materyallerini aktarırlar.
İnsan beyni yaklaşık yirmi watt enerji tüketir. Yani beyin, küçük bir ampulü çalıştıracak kadar enerji kullanır. Dünyanın en derin noktası, Everest Dağı'ndan bile daha derindir. O Mariana Çukuru, Everest'in yüksekliğinden yaklaşık iki kilometre daha fazla derinliğe sahiptir. Kalbin ritmi, dinlediğin müziğe göre değişebilir. Müziğin temposu, kalp atış hızını etkileyebilir ve ritminle senkronize olabilir. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. O bunun yerine, sinir sistemleri sayesinde çevrelerini algılar ve hareket ederler. Mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki, içine bir insan sığabilir. O kalbi yaklaşık altı yüz kilogram ağırlığında olabilir. İnsan vücudundaki bakteri sayısı, hücre sayısından fazladır. Yani vücudunun yarısından fazlası aslında bakteri. Güneş çekirdeğinde bir fotonun yüzeye ulaşması binlerce yıl sürebilir. O güneşin merkezinde oluşan bir ışık parçacığı, yüzeye ulaşmadan önce milyonlarca çarpışma yaşar. Penguenler dizleri olduğunu bilmiyordun, değil mi? Evet, penguenlerin tüylerin altında saklı diz eklemleri vardır. Ancak vücut yapıları nedeniyle yürürken pek belli olmaz. Vay be! Kim derdi ki dünyamız ve evren böyle tuhaf gerçeklerle dolu? Eğer bu bilgiler seni şaşırttıysa, yorumlara en ilginç bulduğun maddeyi yazmayı unutma. Daha fazla akıl uçuran içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Bir sonraki videoda daha da ilginç bilgilerle görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve merak etmeye devam et.